Weewell e, buhar makinesi çocuklar için çok iyi. Tüm çocuk odalarına, bebek odalarına bırakabilirsiniz. Biz çok memnun kaldık. Ebebekten aldık. E, indirim vardı. E, yüz kırk liradan bir de yirmi lira mı yirmi beş lira mı indirim oluyordu. Wi-Fi bağlantısından dolayı. yüz yirmi beşe falan geldi bize. E, çok güzel dijital şey var. Oda termometresi var. Sıcaklığı gösteriyor. E, iyonizer özelliği var. Bu iyonizer özelliği e, hızı var. Buhar üfleme hızı bir, iki, üç şeklinde. E, ayrıca saat kurabiliyorsunuz. Kaç saatte e, kapanıp açması için. E, ayrıca da en son buhar ne kadar olsun, yani odanın nem göstergesi var. Diyorsun mesela kırk beş olsun, elli olsun, altmış olsun. İdealle bebekler için, çocuklar için elli ile altmış arası. Biz memnunuz. Tavsiye ederim.